Merhabalar, sosyolojinin kurucu isimleriyle tanışmak isteyen meraklı takipçilerim. Bugün sizlere Enes Kabakcı'nın Sosyolojiyi Kurmak isimli eserinden bahsedeceğim. Yazar eserinin ön sözünde belirttiği üzere canlı bir organizma olarak telakki ettikleri toplumun belli evrensel yasalara tabi olduğunu iddia eden ve sosyolojinin kuruluş evresine damgasını vuran dört Fransız düşünürü bu iddialarını merkeze alan bir yaklaşımla bizlerle tanıştırıyor. İlk olarak bizlere yaşadıkları iklim ve coğrafyanın toplumların yapısındaki belirleyici rolüne dikkat çeken ve tarihsel olayların genel akışını belirleyen nedenleri kavradığımız zaman değişimi de anlayabiliriz diyen Montesquieu karşılıyor. Tocqueville ile modernliğin en temel karakteristiğinin eşitlik olduğunu ve insanlığın demokrasi ile bunu taçlandırdığını okuyor, bireysel ve toplumsal planda özgürlüğün önemini kavruyoruz. Comte ile pozitivizme kapı aralıyor, insanlık dininin ne olduğunu öğreniyoruz. Formülize ettiği üç hal kanunu perspektifinde insanlığın evreleri ve geleceği üzerine düşünüyoruz. Ve Durkheim ile toplumların ilerlemesinde mekanik ve organik dayanışma kavramlarının önemini anlıyor, intihar oranları üzerinden yaptığı toplumsal bütünleşme analizlerini ilgiyle okuyoruz. Her birinin sosyoloji alanında ürettikleri farklı fikirlerini karşılaştırmalı olarak öğrenme fırsatı bulabileceğimiz bu kıymetli eseri de değerlendirmelerinize sunuyor. Hoşça kalın diyorum.